Beyler çarda dokuz Golden Snake, sekiz Hatred Blade var. Golden Snake, Hatred Blade, dokuz F P var donluk. Ee, Blue Dragon set var bu çarda. Ya bu seti bir yılda zor toplar herhalde çoğu kişi. Şu belt soruda tek zaten. Ba-, e, Cursed Belt bir tane var. Ee, sekiz Elite, Rogue Elite ile Imperial karışımı var. Bir parça Imperial var burada. F P dokuzu var. Üstü sekiz set işte. Ee, Blue Dragon Ring, Blue Dragon Air Ring, e, Blue Dragon Pendant, Cursed Belt. Buradan set bonus da alıyoruz. Atağımız kaçmış. Aman Allah'ım. iki bin altı yüz sekiz atak var çarda.
Kaç?
iki altı yüz sekiz.
Uçar bana D B'ye tek atar. İki atar.
Hadi gidelim bir iki atalım herke-, herkese gel. Tamam bakalım.
Öndesin biraz, dikkat et.
Sıkıntı yok. Bako Bako. Bako'ya hazırım.
Birliği hazır.
Ha, varıyor ama.
Hayır.
Carlos'u kestim.
Şu birliği var.
Ka-, tek yedi o.
Carlos Debele.
Tek yedi o. Buradan tarayacağım.
Zeur, Zeur, Zeur. Vur vur.
Tarayacağım buradan. Tut beni.
Sana el attım, el attım, el attım.
İkinciyi de kestim. Oğlum koşarken bir kill daha aldım orada.
Kür basmaya geliyorum. Sana kür bastım. Tamam, İso'ya kür bastım. Sola koşsana Murat. Sola koş, sola koş, sola koş. Bak solda B P'ler var.
Koşuyorum. Gel, tamam. dört çeke isim ver.
Seven, Seven, Malisli arkanda. Sen çok öndesin kankam.
Koştum. Yok yok yok.
Solda sana gelen asas arkandaki. Rebelle debele. Solunda bak.
Çıktım.
D B attım ona. Sana tekler.
Vur İso, vur İso, vur. Geldim.
Arkandaki Rebelle Malis. Le. Vur. En solda Ezo, Ezo, Ezo.
Ölecek o, ölecek. Keseceğiz, keseceğiz.
Ezo'ya koş. Birliğe koş.
At Ezo'ya, at Ezo'ya.
Skill'in var mı? Rebelle.
Var.
Vur. Torlu.
İso bir tane vursan yeter.
Vurur ölecek o. Murat çık oradan fulledim.
Çıkacağım, bekle.
Saplı.
İso gelirsin bana üstüme.
İso deste çıkarsa sana kür bastım.
Var mı isim?
Arkadaki bir lastik solda koş. Soldaki aslı koş.
Lup açtım.
Debele.
Atma kanka, ben yanaştığımda atsana.
Malis'le. Vur tek yiyecek, tek yiyecek, tek yiyecek.
Tek yedi.
Murat tek yiyecek.
Öldü.
Z değiştir, Z'dekine vur Torlu. Z'dekine vur.
Sorundayım.
Mura, İso Muro'yla taraf fullledim. Arkanda Birli var, Birli var.
İso Z Can Bey.
Hazır Tor deme tek yiyecek, çabuk vur. Murat sana tekrar bastım.
İso bir tane vur on K. Öldü.
Vur. Koş hele koş. Sven falan var. En sağda B P, en sağda B P. Birliğe doğru koş.
At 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 at.
Elim yetişmiyor. Arkandan gelen Birli var Murat debele.
Warrior'ı kestim.
Vur. Adamsın sen.
Samet ses geliyor. Sağa gel, sağa gel, sağa. İsim ver.
Altı atmış Samet ya.
Warrior.
Koş.
T B'ydi.
Kanka o varıyor. Atmadım. Arkasındaki hard bir hazır. Debele.
Öldü bu Warrior.
Tamam vur. O zaman sen bilirsin. İso sen vursana.
O ne güzel iki atıyoruz ya.
Debe Maris tek yiyecek o da ya bu arada.
İso vur, geldim İso. Bu da öldü. Sola koşuyorum.
Kardeş neler yapıyorsun sen?
Kaç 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 demeci.
O be. Li. Vur. Malis atamıyorum uzak.
Oha iki yedi. Ö-, ö-, atladı, yer değişti.
Yer değiştirdi, yer değiştirdi. Evet evet.
Gidiyorum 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 yer değişti yere.
Okey koş. Malis atacağım gitti yerde.
Öldü öldü öldü. Z'den tarıyorum.
Adamsın lan. Kanka tara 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 tara. Üstüne Price geliyor.
Arkan geldi.
Price geliyor. Bleus, Bleus soldaki bak. Soldaki vur şuna vur.
Blevus Blevus İso.
Birli bir D B tor. Vur. Fulledim.
Öldü.
Rezledi Price. Rezledi Mage. Rezledi Mage. Lotmo uzat.
At.
Malis. Li. Sen ölme.
Vurdum.
Dikkat et, sana el bastım.
Ölmem ben.
Saplı üstün.
Doğru kişiye vuruyorum değil mi lan? Vur vur vur, Blevus'a vur.
Fulledim seni. Buradan kaçsana. Geri gel. Geri gel. Bir parti daha geldi.
Kesek şunu, geldik.
Kaç kaç kaç. Arada kalacağız.
Öldü. Geldik sana.
Tamam geriye sal onu. Sal o çocukları. Arka tarafından kal.
Asas içinde.
Billas hazır. Debele. Çil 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 çil.
Dur bunu kesiyorum.
Malisli.
Öldü bu da.
Fullemedim bunu.
Oğlum ne güzel lan, iki atıyorum.
Vur. Vur. Üstün torlu. Dikkat et, sana el bastım.
Z tarasana Z. Can Bey, Can Bey, Can Bey. Aldım kür.
Sana kür bastım bro.
Bastım bastım. Z tara, Z tara. Şu sağdakine tek atacağım.
Tamam koş.
İso desin bana hazır senin.
Öldü.
Gel gel bu tarafa gel. Bunlarla kapışırız.
Geliyorum geliyorum geliyorum. İso desin bende olsun.
Bir, bir mele ekip olsa var ya.
Atla. Aldım kürünü. Bir şey yok sende herhalde. Bir toz attım.
Yok.
Aa ben buraya giriyorum bu arada. Şu asası bir deneyeyim ya dur. Gel buraya gel. Sen bana bıçak mı atıyorsun? Senin ben kafanı sikeyim. Yat lan yere. Yat. Sen de yat lan yere. Yat lan. Gel lan buraya. Kessek. İso desin var mı? Atlayacağım ona.
Ben gerideyim, dikkat edin.
Şu an yok.
Tamam dese gerek yok. Gel vur İso. Boş keseriz bunu. Bir tane vursan yeter şu an. Öldü bu. Kim Enes?
Mortal var mı?
İso kaç.
Gerideyim, yetiş.
İso kaç. Aldım kür.
İso geliyor.
Çok kalabalık.
Soldaki asas. Oğlum bunlar kalabalık.
Hazır. At at at. Girip keseyim.
Hayır kaç kaç kaç. Debeli.
Tut beni.
Malis'i.
Ulan ne güzel kestim amına koyayım.
El attım sana. Fulledim.
İso vur bir tane daha ölecek. Öldü. Sana asaslar geldi.
Soldan birli geliyor. Malis.
At Billy'e at at.
Bir.
At. Billy, İso, Billy, İso, İso, Billy.
Bana atıyor, ben kürüm bastım. İso İso tara sen. Varıyor'u tara.
Billy'e vur İso. Billy'e vur İso. Helal.
Bir varıyor hazır.
Z'den varıyor. Varıyor.
Debetor vursana şuna.
Öldü varıyor.
Malis'e bak. Aynen kanka oradan oraya nasıl? Aa, Malis'e var.
Soldaki okçuya mı gitsem? Kime gitsem?
Sağdaki tamam.
Asas.
Evet yakın asas.
İso atla des at.
Malis. Le. D B'm yok Malis attım.
Öldü bu.
Vurursun.
Oğlum iki atıyorum. iki iki. Ezik skill'le kesiyorum amına koyayım.
Protectler bastım.
Gel isim ver. Oynayalım buradan.
Solda Rionli var. İso.
Gittim ona.
Soldaki Price varıyor İso debele. Vur.
Malisa tek atayım. Uçan spike.
Evet, hayır, hayır, helal atacağım varıyor.
Ananı sikeyim.
Solda Price var Torlu. üç tane de attım ona.
Bana D B attı aldım ki at.
Bana attım. At, attım ben. Ölmeyeceğim. Hepsi öldü bunların.
Neden? Bu adam bende kalır ya. Kalmadı. Nereye gidiyor? Nereye gidiyoruz? Şurada.
Sağ tarafta bir şeyler var gibi kanka. Asaslar var.
Kaiser, Kaiser. Asaslar kim?
Kaiser debeli.
Malis'i unutma.
Vur. Malis'i Malis'i vur.
Öldü. Z'den tarıyorum.
Z'deki hemen Z'deki Torlu vur.
Şu da öldü.
En sağlı koşsana. E, soldaki magesi.
Absolut.
Soldaki magesi. Vur Malis. Le, arkanda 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 arkanda.
Ölmez bu. Bu vurulmuyor bu adama.
O, oğlum niye öyle o amına koyayım?
Bırak. Sol sol sol. D C olmuş adam. D C olmuş.
Belli debeli.
Warrior'dayım.
Vur. Malis yetişmiyor. Vurursun ölür. Ölecek o.
Ölmedi.
Bir de sattı amına.
Gidiyor.
Koş koş koş.
Tarıyorum burayı.
Geliyorum arkandayım. Soldan da düşecekler. Dikkat et.
Soldan düşenek ver. Smash.
Evet evet evet. Varıyor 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 yukarıdaki.
Smash.
Torlu.
Uçan spike atacağım ona. İso gel.
Malis. Le. Tor demedi galiba ya.
Öldü.
Gelsene bu tarafa sonra.
Geldim. At D B tek atayım ona.
Debeli.
Uçan spike. Onunu sikeyim.
Zoom.
<laughs> Çok fena öldü bu arada. Arka geldi. Arka arka.
Dön dön. Real tek.
Real tek.
Ses sistemi reis Malis'le. Kanka sana kür bastım.
Öldü.
Bana attı, kendime kür attım.
Bu adam D B yememiş.
Ben de attım.
Öleceksin. İso'nun üstüne vur.
At. O debeliydi bu arada.
D, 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 D. Ona vur.
Kür gelmiştir. En, en solda en solda bir preste koş debele.
Bekle. İso sen önden oyna.
Malis.
Enes sen bana tek isim ver.
İstiyorsan sen vur. İstiyorsan sen vur. İstiyorsan sana kür bastım ben.
Kim Enes? Billy Priest mi? Vuruyoruz.
Vur.
İso vur. İso vur. İso vur.
Ona F iki vur. F iki vur. F iki vur Murat. Sağdaki asas hazır.
Hazır.
Debele.
Vur İso bir tane.
Malis.
Öldü.
Vur vur kendime kür. Diğeri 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 Malis'le.
İçindeki asas.
Vur. Soldaki magesi hazır.
Vuruyoruz.
üç saniye vur.
North.
Malis yetişmeyecek.
Kör attım ölecek. Kör attım ölecek.
Şimdi Malis. Torlu. Birlik at yere koş.
At.
Debele.
Tek yedi o benden.
Malis. Malis yetişmiyor. Da attı Malis.
Kör tuttum. Nerede bu adam?
Sana kür attım attım attım. Sağda sağda sağda.
Arkaya mı atladı?
İso görüyor.
Öldü öldü öldü.
Torlu.
Öldü.
Abi artık ya.
Bizim Mage'yi kestiler lan Enes.
Evet evet dön arka tarafa koş koş koş.
İso iç içe oyna, iç içe oyna Enes kaç.
İso geri. İso bana attı, ben kürümü attım. Üstümü tara İso. Kendime elde attım.
İso vur onu, vur piyaniste. Vur piyaniste.
Tara tara tara. İso sana kür attım.
Tamam.
Attım attım attım.
Enes isim ver.
Tor fullledim hayır.
Vur onu İso, vur vur ölecek o İso.
Kaplı.
Debeleyim, tek yiyeceğim.
Bro sana kür attım. Kaç.
Asas.
Helde. Arkandaki asas debele.
Vur, körüm amına koyayım.
Malis'i.
Bir tane daha ver isim.
Bro sana kür attım.
Ben de İso'ya attım.
Üstün tor.
Atma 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 İso. İso vur o G T K.
Soldaki piyanist hazır. Malis bana attı, ben kürümü attım.
Aldım kürünü, aldım kürünü.
Ölme çar.
Piyaniste vur. Geldim.
Gelme hel hel hel. Diğeri diğeri soldan gelen asist debele. Malis de var.
Öldü.
Mireş'ten kür. Sağdaki birle Bro sana atacak.
Kür kür kür.
Kaç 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 kaç. Skill cooldown da yeni döndü.
Duramam duramam duramam. Çok iyi.
Amına koyayım attım. Tamam durma koş. Birliği hazır. Debele.
Hazır. Öldü o birli.
Malis. Vur.
Öldü. Üstüne gel, üstüne gel.
Soldaki Price hazır. Tor.
Priest.
üç saniye atacağım. Bekle. Şimdi vur. Çekti.
Asas asas.
Piyanist Ozan evet vur ona vur ona vur. Ben Magerejem'e gidiyorum.
Sağdaki Priest, sağdaki Priest.
Birli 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 Malis. Li. Fullledim. Vur. Bana atıyor galiba.
Ölecek misin o?
Ben kürümü attım.
O birli üstündeki üstüne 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 üstüne.
İso üstümü tara üstümü tara üstümü tara üstümü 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 üstümü. Lan öleceğim elim düşüyor.
Z tarı Z tarı Z tarı.
Ananı sikeyim ya.
Öldün mü lan? İso desat. İso desat.
Vallahi öldüm ya. Mireş'ten kür.
Kim Enes? En sağ var. Görünmezlik attım.
Geliyorum kankam. Kanka arada bir varıyor var. Bak onu kıtlayalım mı? Birli gofret hazır tutabildin mi?
Hazır.
Şimdi gitti yer desi yok. Koş. D B. Ah be yetişmiyor. Şimdi beli vur. Vur lan ölebilir.
Lan erken söylemesem var ya.
Ah be. Sana bir boş kür attım.
Öldü öldü o.
Helde attım.
Öldü. Kestim kestim.
Adamsın sen. Birli hazır.
Z'den tarıyorum.
Malis.
Bir daha öldü.
Üstü torlu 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 torlu.
Kesiyorum tek tek.
O soldaki Price'e koşsana direkt. Ton attı.
Hazır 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 canavar.
Amına bildiğim seni.
Canavar.
D B toru vur.
Tek yedi o burada. Benden tek yiyecek. Geldim. Geldim geldim geldim. North. Bana zıplayacak, bana zıplayacak.
Solda Nord var. Debele.
Debeli mi?
Malis'te.
Za kafanı sikeyim.
Arkamda Ox torlu.
Ona yetişirim. O adam öldü ama bende kaldı lan.
Yetişmedi ki tor amına.
Tüh.
Kanka gel şimdi şu sağdan slotlara gidelim bir tur ya Murat.
Arkada Price var Enes.
Nerede? Görmedim soruyu.
Bak yanımda.
Geliyorum kankam. Bro bir şey diyeceğim.
Öldü lan.
Oynuyor musun lan sen bu asası? İblis.
Harbi mi diyorsun lan? Oğlum ben de burada daha Rise'a alışamamış halim bu arada.
Yapıyorsun lan bu sporu. Reis bu ünlü olan Domenico'sun değil mi sen? Koş. Birli de böyle. Kür attım sana. Diğer Price'de kesin.
Mage çekecek bunu, mage çekecek bunu, çektiği yerde öperim. Hop gel, gel bakayım üstüme. Aa başkasını çekti Enes. Partiyi topladı adam.
<laughs> Onu kes.
Warrior'ı kesiyorum lan içeride.
Birle debele. Bro sana kür attım.
Warrior öldü. Billy'e döndük.
Helde attım.
O da öldü. Onu gireceğim oraya ona göre.
Çok
Kanzi. Kanzi'deyim.
Emin misin? Hayır hayır girme.
Keserim burayı kanka ben.
Sağdaki varıyor.
Biri öldü.
Malis. Tamam koş o zaman.
Warrior'a döndüm. İso çık. İso tara.
Üstün torlu.
İso tara girelim.
Fulledim size. En sağ tarafta en sağdaki birli, en sağdaki birli de böyle.
İkincisi de öldü. Kim?
Zımpara.
Gireyim mi oraya? Lan oraya girilmez.
Mali gir çık gir çık gir. Aman koyayım görmedim.
Vura vura çıkıyorum ya.
Tamam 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 sana kür attım.
Debeleyim. Kür. Kür. Çok iyi kür.
Helde attım.
Billy dolu mu?
Arkandaki esas. Evet evet deve bak deve toru.
Öldü o.
Tek yiyebilir. Solunda Price Turbu Telis Malis.
Öldü öldü. Kestim onu.
üç saniye vur. Tek.
Mage çekti. Mage'nin üstündeyim Enes.
Tamam.
Oradan tara o zaman. Birli geliyor sana bak arkanda. Tam onu siktir et.
At.
Soldaki Jack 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 var debele.
Bil-, Billy ölecek bu arada. Billy ölecek.
Git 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 kendine.
Öldü.
Arkamda okçular. Bro koş. Birli soldaki.
Kanka gireyim mi oraya?
Malis.
Giriyorum. İşte Vecdo! D B yersen tek yedin. Ya da D B'ye gerek yok. Bu bana mı vuruyor bu kafası eksik?
Varıyor varıyor debele.
Tamam şunu keseyim döneceğim Warrior'a. Sen geber.
Malis tam onu da kesersin.
Warrior ezik skill ölür mü? Oo ISO tek attı. ISO. B P bak şimdi. Uçan Spike izle Enes. İzliyor musun?
Yap lan hareketi. Adamsın lan sen.
P P var.
Birli, evet vur.
Zıplayacak bu.
Malis.
Öldü. Kime dönelim?
Arkada B P var. B P var arkada gel.
Gidiyorum.
Debele.
Onu lan tüy yakalı. Öldü ya. Malis ölür. Bekliyorum Malis.
Keser onu ya. Vurur teki çek. Vurur skill var.
Öldü öldü.